Garaja kadar olduğu için şu debriyajın yaptığı.
Geçtiğimiz haftalarda Doğa Koruma Milli Parklar'dan birimimize teslim edilen yaklaşık bir buçuk aylık olduğunu düşündüğümüz yavru baykuşumuz bizim himayemiz altında özel beslemeye alındı. Tedavisi ve bakımları tamamlandıktan sonra, biraz da tabii büyüdükten sonra doğal yaşama geri bırakmayı düşünüyoruz kendisini. Etçil olduğunu bildiğimiz baykuşumuzun protein ağırlıklı beslenmesini elimizdeki bulunan yaş mamalarla sağlıyoruz. Aliş ismini verdiğimiz yavru baykuşumuz şimdiden iş yerimizin maskotu olmuş durumda.
Köpeklerin bazıları ayrı.
Sonuçta annesi değiliz. Şu an doğal yaşama geri döndüremediğimiz için bir kafeste bakmak durumundayız. Kafeste yeteri kadar kanat egzersizini yapamadığı için kanatlarının da gelişimi için ara ara bu egzersizi gerçekleştiriyoruz. Nasıl büyüdü bu? Nasıl büyüdü bu?
Ben parçasını böyle ileride tamirini yapacağım.
Çok güzel değil mi? Alişko!